Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Enes.
Ben de Melih.
Bugün Enes konuğumuz görüyorsunuz. Enes arkadaşlar bizim bundan önceki challenge'ımızın şampiyonu. Bu challenge neydi? üç tane esnafla birlikte üç ayrı videoda oha diyorum demekti.
Diye bağırma. Aynen.
En yaratıcı olanı seçecektik. Enes'ten en yaratıcı olanı geldi. Çok başarılı bir video. Hatta bir değil üç video. Bunları biraz sonra göreceğiz. Enes hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Kaç yaşındasın?
on altı yaşındayım.
Evet, okuyor musun? Okuyorsundur muhtemelen.
Evet, Çizgi Koleji'nde okuyorum, Çanakkale Biga.
Çanakkale'den geldim bugün. Ta nerelerden geldin ya?
Çanakkale'den geldi. T buraya kadar sabah sabah köründen beri yoldaymış Enes. Teşekkür ediyoruz. Şeref getirdin.
Çok teşekkür ederiz geldiğin için valla.
Ee, öncelikle o zaman bir Enes'in videolarını izleyelim.
Tamam.
Bir bakalım. Siz de görün. Müthiş videolar hepsi.
Tamam, şimdi ben gösteriyorum videoları size.
Beraber. Oha diyorum, oha oha diyorum, oha diyorum, oha oha diyorum.
Evet, açabilirsin gözlerini. Oha diyorum, oha diyorum, oha diyorum.
Oha diyorum, oha diyorum, oha diyorum. Kolay gelsin abi. on tane pasta abi. Oha diyorum, oha diyorum, oha diyorum.
Abi eline sağlık. Süper performansmış. Tüm esnafların da eline sağlık. Ağzına sağlık.
Müthiş olmuş arkadaşlar. Ben o özellikle müzik markette yapılana bittim. Hepsi birbirinden iyiydi de tebrik ediyorum seni Enes. Elinize ağzınıza sağlık. Nasıl oldu bir anlatır mısın?
Ya işte ben arkadaşları topladım. Ceylan Müze'ye gittim. Orada abilerden rica ettim, bize bir melodi uydurur musunuz diye. Ondan sonra işte oha diyorum falan ilerledi.
Diye bir şey çıktı oradan.
Aynen diye ben de çok şaşırdım. Abiler yaptı her şeyi.
Müthiş olmuş abilerine.
Sonra bir berbere gittin sonra, değil mi?
Sonra berbere gittim. Saçlarımı çok acayip bir şekilde sokturdum. Sonra tekrar yıka falan. Onlar da çok sağ olsunlar, çok güzel yardım ettiler.
O berber kim?
Vizyon Berber.
Vizyon Berber'e de buradan selam gönderiyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Diğeri de bir büfe galiba.
Büfe on bir bölü iki. Orada üniversiteli abi var. Biz ondan önce dönerciye gittik. Abilerin işi çoktu, izin vermediler. Ondan sonra üniversiteli abiye gittik. O da sağ olsun.
Buradan on bir bölü ikiye de çok çok sevgiler, saygılar.
on bir bölü iki ailesine de buradan teşekkür ediyoruz.
Bu vesileyle o zaman bize kitabı verelim Enes'e.
Ee, evet biz sana şöyle hediyeni verelim.
Teşekkür ederim.
Ee, güle güle oku, güle güle kullan. Bu arada Enes de bize gelirken eli boş gelmemiş. Çok teşekkür ediyoruz. Enes'cim sen bize ne getirdin? Burada duruyor ama.
Ben size kıspet getirdim. Tabii bu küçüğü yani.
Yağlı, evet, yağlı güreş e, bir e, biblo getirmiş bize sağ olsun.
Evet. Şöyle.
Çok teşekkür ederiz.
Bir de Kırkpınar dergisi var. Peki e, senin bu kısmetle Kırkpınar'la ilişkin nedir?
Evet. Ben kendim beş senedir profesyonel demeyeyim de lisanslı sporcuyum. Kendim güreş yapıyorum.
Süper.
Ben sende bir güreşçi tipi gördüm. O yüzden sana bir hediye getirmek istedim Cem abi.
<laughs>
Cem zaten
Evet zaten azıcık bunu böyle kassam zaten bana olur.
Teşekkür.
Böyle biraz gerdirirsem olur, üzerime oturur gibi hissediyorum ben de.
ya var zaten ofiste.
<laughs>
O zaman e, bir diğer arkadaşlar, diğer performansları görelim.
Evet arkadaşlar, kriterlerimize uyan bu e, challenge'ımıza katılan çok fazla arkadaşımız oldu.
hepsini.
Kriterlerimize uyanları seçtik. Onların da bir videolarını izleyelim.
Evet.
Oha diyorum.
Oha diyorum.
Oha diyorum.
Oha diyorum.
Oha diyorum.
Oha diyorum.
Oha diyorum ha. Oha diyorum ha. Oha diyorum ha. Oha.
Oha diyorum.
Oha diyorum.
Oha diyorum.
Oha diyorum.
Oha diyorum.
Oh yeah.
Oha diyorum, oha diyorum, oha diyorum.
Oha diyorum. Oha diyorum. Oha diyorum.
Güle güle.
Oha diyorum, oha diyorum, oha diyorum.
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 Oha diyorum, oha diyorum, oha diyorum. Tamam mı?
E, tüm bu farklı farklı şehirlerden bize vaktini ayıran tüm arkadaşlara, tüm esnaflara çok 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 teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. O zaman önce arkadaşlara bir oha metrede puan verelim.
Sonra ee, Enes'e bir puan verelim.
Sonra da Enes'e puan verelim.
Tamam.
Arkadaşlara ben çok oha veriyorum. Hepsi birbirinden başarılı performanslar.
Ben de çok oha veriyorum. Kesinlikle.
Ama Enes tabii ki Ohannes'i hak etti.
Yıldızlı Ohannes artık.
Evet, Yıldızlı Ohannes veriyoruz Enes'e. Tekrar tekrar tebrik ediyorum.
Çok tebrik, ederim
En yaratıcı olan Enes'ti. Videoları yayınlayan arkadaşlar üzülmesinler. Bir sonraki challenge'ımıza sizleri bekliyoruz.
Her zaman bekliyoruz. Bu vesileyle arkadaşlar biz yeni e, challenge'ımızı, yeni yarışmamızı da buradan anons edelim. Enes sağ olsun bize burada bir yol açtı. Bu şarkı e, melodi kafasından biz e, devam edebiliriz gibi geliyor. Çok da eğlenceli olur. Arkadaşlar e, yeni yarışmamız içinde oha diyorum geçen, oha diyorumla alakalı bir melodi, e, bir şarkı yaratmanız ve bunu söylemeniz.
Örneğin Enes'in videosu gördünüz. Buna benzer ama daha güzel bir şarkı yazmanızı bekliyoruz. Ama şarkı yeni bir şarkı olsun. Yani sizin yazdığınız bir şarkı olsun arkadaşlar. Gidip e, Burak Kut'un, Demet Akalın'ın şarkısının üzerine oha diyorum demeyin lütfen.
Ne yazık ki çünkü derseniz bunu biz yayınla- yayınlayamayacağız. O yüzden e, sıfır şarkı olması gerekiyor.
Evet, yayınlayamayacağız. Ee, o yüzden dikkat edin arkadaşlar. Videoları bekliyoruz.
Her zamanki gibi o zaman biz kriterleri tekrar bir hatırlatalım. Kriterler şunlar.
Evet, e, videonun yayınlandığı tarihe bakıyorsunuz arkadaşlar. O tarihten itibaren üç gün süreniz var.
üç gün.
üç gün içinde bize videoları yollayabiliyorsunuz.
Biz üç gün içerisinde, üç gün sonunda en yaratıcı, müzikalitesini en çok konuşturabilmiş arkadaşı seçeceğiz.
Evet, en yaratıcı. O yüzden aklınıza ilk geleni yapmayın arkadaşlar.
En iyisini Yapın.
Nereye gönderiyorsunuz? ohannestv et gmail nokta com.
ohannestv at gmail nokta com.
Hani olur da boyutu çok büyük, Gmail buna izin vermezse wetransfer nokta com sitesini kullanın arkadaşlar. Orada da basit bir gönderim şekli var. Ve son olarak videolarınızı lütfen arkadaşlar telefonunuzu böyle tutun.
Bu şekilde çekiyoruz. Bu değil, şu değil.
Böyle tuttuğunuz zaman görüntü bozuluyor.
Böyle.
Biz bunu yayınlarken sorun yaşıyoruz. Lütfen yatay olarak çekin videolarınızı.
Bakalım neler gelecek, ben çok merak ediyorum. Umarım e, böyle Enes'inki gibi şarkılı türkülü çok eğlenceli şeyler gelir.
Evet, örnek olarak Enes'in e, videosunu ele alabilirsiniz. E, ben çok başarılı videolar geleceğine inanıyorum izleyenlerimizden.
Ben de ümit ediyorum. Ee, arkadaşlar ödül olarak her zamanki bunu söylüyoruz zaten. Hani bir Guinness Rekorlar kitabını hediye ediyoruz. İkinci olarak da zaten bu stüdyoya sizi davet ediyoruz. Ee, hem burada bu, bu videoyu beraber çekiyoruz. Daha sonra bir video daha çekiyoruz. Ee, buraya katılamayan arkadaşlarla da bir şekilde Skype'larla yapmayı yapmayı yapacağız hatta.
E, canlı e, Skype gibi e, canlı görüntülü görüşme yapmayı düşünüyoruz.
Düşünmekten öte yapacağız da.
Henüz yapmadığımız için böyle bir şey.
Henüz yapmadık ama yapacağız. Ee, bakalım farklı şeylerden lütfen gelsin. Biz çok mutlu oluruz. Bakalım neler gelecek arkadaşlar.
Hazır mıyız? bir, iki, üç. Oha diyorum!
Hadi.